Hepinize merhaba arkadaşlar. Abla ve Kardeş T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bu bir duyuru videosu. Bu arada benim adım Kitty.
Benim adım Lucy. Benim adım Lucy.
Asıl adım Fortuna. Benim de asıl adım Georgie. Ama şu an bunlara gerek yok. Bu bir duyuru videosu demiştik. Duyurumuz şu. Bundan sonra her pazartesi, çarşamba ve cuma birer video yükleyeceğiz. Bu kuralı koyduk. Ve ayrıca bundan sonrasındaki videolarda da yüzümüzü göstermeyi düşünmüyoruz. Şöyle söylemek isterim ki bu kanal evcilik oyunları, yani daha doğrusu miniş oyunları, sürpriz yumurta açma ve daha fazlasına yönelik bir kanaldır. Şu ana kadar tek bir evcilik videosu çektik. Fakat daha fazla çekmeyi umuyoruz. Çoğunluk olarak sürpriz yumurta açma ve evcilik oyunlarını düşünüyoruz. Barbie koleksiyon videosu da yüklemiştik hatırlarsanız. Belki ileride Barbie alırsak size Barbie açma da gösterebiliriz. Bu arada bu videoda size ek olarak çakma ponilerimizi göstermek istiyoruz. Adları Royal Pony.
Şey,
Ee, bu kardeşimin
kendi Claw adı. Ben koydum.
Candy Claw. Ee, o kendi, yani sevimli işareti bu şeker olduğu için.
Pinkie Pie koyamadım. Pink, Pinkie Pie koyamadım. Çünkü Pinkie Pie'nin bu kadar pembe olması mümkün değil.
Aynen öyle. Benimki de bu şekilde Rarity, çakma Rarity tabii.
Evet.
Ay pardon. Çakma Rarity tabii ki. Bu da kelebek işaretleri var ama aslında bunun açık pembe saçı olsaydı Fluttershy diyebilirdik. Yalnız çok ters bir şey var. Mor saçları var Rarity. İşareti kelebek ve e, pardon Fluttershy. Yani çok ters bir çakma. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.